Dostlar S A. Yine kısa bir sohbet, muhabbet edelim dedim. Bugün e, biraz radar muhabbeti yapacağız. Son zamanlarda, daha doğrusu bayramda falan bayağı bir gündeme geldi. Bayramdan önce açıklama yapılmıştı vesaire. Onlarla ilgili biraz konuşalım dedim. E, benim yakın bir arkadaşım trafik polisi ve radarcı kendisi. Ondan bildiklerimi, işte duyduklarımı vesaire size aktarayım dedim. Ne diyorduk? He. Radar diyorduk. Bugünün konusu o. Bayağı da bir trafikte kalacağım gibi duruyor zaten. Şu anda saat dokuza geliyor Adana'da. Mavi Bulvar'dayız. Ve Mavi Bulvar'da trafik gitmiyor arkadaşlar şu anda. Yani otobana girdim. Otobanda böyle. Şu an Mavi Bulvar'da böyle ilerlemiyor asla ve kata. Radardan bahsedeyim size şöyle bir. Dediğim gibi benim yakın bir arkadaşım trafik polisi ve radarcı. Ondan bildiklerimi, duyduklarımı vesaire böyle birazcık harmanlayıp size bahsedeyim. İşte bu bakanın açıklaması vesaire vardı. Her otuz kilometrede bir radar olacak bayramdan önce. O bayağı bir gündeme geldi. Üstüne üstlük bir de trafik cezalarının da artık daha da artmasıyla açıkçası bayağı bir tat kaçıyor. Radarda muhabbet şöyle ilerliyor. Ee, iki tip radar cihazı var. Ee, ikincisi zaten yeni çıkmış bildiğim kadarıyla. Henüz her yerde yok. Belli başlı bölgelerde var bu radar cihazı. O radar cihazından kısaca bahsetmem gerekirse, o radar cihazı araçların tepesinde oluyor genellikle. Siyah bir şey kamera. İçeride olmuyor. Ee, siz radara girdiğiniz zaman cihaz ötüyor. İçerideki kişi, artık memur diyeyim daha doğrusu, ee, ekranına bildirim geliyor. İşte ceza yazılsın mı yazılmasın mı diye plaka bilgisiyle beraber sanırım. Orada evet hayır seçeneği geliyormuş. Evet'e basarsa direktmen sisteme düşüyor ve cezayı yiyorsunuz. Bu yeni radar cihazının sistemiymiş. Kendilerine henüz gelmemiş bu cihaz. Ama sistemi sanırım bu tarzda bir şeymiş kendisinden duyduğum kadarıyla. Ee, bir de işte eski tip radarlar var. Onlar da şöyle, işte burada ekran video kaydı açık. Radar cihazı var. Tabletleri falan var ya da işte not aldıkları bir defterleri var diyeyim size.
Ben şöyle şu şeritte kalsam güzel olur benim için. Bir de o var. E, onda da radar tabelası konuluyor. üç ila beş kilometre arkasında radar aracı konumlandırılıyor. Radar aracı konumlandırıldıktan sonra ekranı açıyorlar. Video kaydını başlatıyorlar. Atıyorum hız sınırı yüz on sa siz radara girdikten sonra cihaz ötüyor. Cihaz öttükten sonra sizin plaka bilginiz, işte araç modeliniz. Araç modelinden ziyade gerçi şeye daha çok dikkat ediyorlar. İşte marka modele bakılıyor tabii ki ama bazen aynı plakada başka şey, e, aynı renk kombinasyonunda aynı model araba da denk gelebiliyormuş. Öyle bir olay da vardı sanırım. Duyduğum kadarıyla arkadaşımdan. Şöyle ki siz radara girdiğiniz zaman bunlar belli başlı radar çevirmeleri ve şeyleri oluyormuş. Yani biz diyor mesela diyor dört saat diyor çevirmeli bir radar atılıyor. altı saat, altı saat diyor normal radar oluyor vesaire diyor. O saatler değişebiliyormuş. Siz radara giriyorsunuz. Çevirmeli radarda sistem şu şekilde ilerliyormuş. Siz yüz onluk sınırı olan yere atıyorum yüz yirmi ile ya da yüz kırkta falan girdiniz her neyse. Atıyorum ben girdim. Beni burada cihaz ötüyor. Cihaz öttükten sonra içerideki memur plakayı anons ediyor. Diyor ki işte sıfır bir N D sıfır kırk iki gri Toyota Corolla geliyor diyor. Çevirin diyor. iki yüz üç yüz metre geride de radardan anons gelince çevirme ekibi de çeviriyor. Direktmen size ceza işlemi uyguluyorlar radara girdiğiniz için. Bir de direktmen memur çevirme olmayan radarlarda günün belli saatlerinde de işte çevirme yapmadan radar atıyoruz diyor. Onda da direktmen siz radara girdikten sonra sizin bilgilerinizi şey yapıyor. Video kaydından, ekrandan okuyorlar zaten plakanızı vesaire. Ee, okuduktan sonra sıfır bir N D sıfır kırk iki gri Toyota Corolla diyor. İşte buradan hemen tabletten gerekli bilgileri dolduruyor. Kaçta girdiğiniz vesaire. Zaten onu sistem otomatik olarak atıyormuş sanırım. İşte hız limitini yüzde kaç aştığınıza dair. Oradan tabletten de ceza yazıyorlar. Bir de kendisi deftere not ediyor. Ee, bu ceza yiyecek olanlar. Atıyorum ben girdim. Benim saatimi, plakamı, rengimi ve mod şeyimi, markamı yazıyor. İşte Passat girdi. Siyah Passat diye yazılıyor plakasıyla beraber vesaire. Bu şekilde ilerliyor. Bundan kaçmanın bir yolu var mı? Radarın menzili ne kadardan itibaren görüyor? Benim kendisinden duyduğum kadarıyla bir kilometreye kadar falan radar okuyabiliyormuş. Yani tespit edebiliyor diyor hızı geçip geçmediğini diyor. Ama biz diyor genellikle diyor ekranı diyor bir kilometreye göre ayarlamıyoruz diyor. Ekran daha çok dört yüz metre aralığında ayarlanıyormuş. üç yüz dört yüz metre aralığında. Biz diyor buradaki cihazın diyor açısını diyor değiştirirsek diyor daha uzağa okuyor diyor. Daha aşağıya burnunu diyor aşağı doğru baktırırsan diyor daha yakından okumaya başlıyor diyor. Bizim genellikle ayarladığımız aralık diyor üç yüz dört yüz metre aralığındaymış. Yani radar aracını üç yüz dört yüz metre mesafe kala okumaya başlıyormuş cihaz.
Bundan kaçmanın da bir yolu açıkçası yokmuş. Sordum ben. Sadece işte diyor ben diyor plakayı okuyamam diyor. Buradaki diyor video kaydından falan diyor göremezsem diyor. O zaman diyor hani diyor elimde olmayan sebeplerden dolayı diyor kaçılabilir diyor. Ama diyor böyle diyor bile isteye diyor kaçmak diyor zor diyor. Hani buraya işte ortaya C D astım, ön tarafa C D koydum, işte ışığı yansıttım falan filan. Onlar tamamen düzmece ve kolpa şeylermiş. Onların diyor hiçbiri diyor şey. Yani plakanız diyor önde takılı olduğu sürece diyor radar cihazı sizi okuyor diyor. Sadece bir şekilde kaçabilirsiniz. O da öndeki araca eğer çok tampon yaparak giderseniz, yani plakanız okunmayacak derecede tampon tampona giderseniz o zaman sizin plakanızı okuyamıyorlar. Ama işte kafamı çevirdim okudum muhabbeti olursa yine okuyor. Çünkü hızınız tespit ediliyor. Cihaz yine ötüyormuş hız sınırını geçtiğiniz için. Ancak e, içerideki memur plakayı okuyamadığı için, bu da yeni cihazlarda muhtemelen geçerli değildir diye düşünüyorum. Bu eski tip cihazlar için böyle. Eğer diyor plakayı diyor okuyamazsam diyor ben diyor buradan diyor. O zaman diyor ceza yazamıyorum çünkü plakayı görmemiş oluyorum diyor. Ama diyor cihaz diyor ötüyor zaten. Diyor, radara düşüyorsun aslında diyor. Hatta bir kişi böyle elinden kaçmaya çalışmış. Onu da diyor döndüm ben yakaladım dedi. Radara girdiğini anladıktan sonra tampon tampona gitmeye başlamış. Radar cihazını fark edip radara girdikten sonra. Ben de dedi okuyamadım dedi. Sonrasında dedi peşine gittim yakaladım gel- geldim dedi. Onun dışında bu radarlardan açıkçası bir kaçış, kurtuluş yok. Mecburi bir şekilde bu ceza yeniyor yani arkadaşlar. Hatta bu şey gündeme gelmişti. Bilmiyorum belki sizin de önünüze düşmüştür. elli dakikada dört tane radara giren bir adam varmış. Yani elli dakika içinde dört kez radar cezası yemiş kendisi. O bayağı bir gündeme gelmişti bayram sırasında. Ben hatta kendisine gönderdim bunu. Dedi ki o şundan dolayı yemiş dört tane radar dedi. dört radarın dördü dedi aynı güzergah üzerine kurulmuş. Yani dedi gidişli gelişli yolun dedi dördü dedi gidiş yönüne kurulmuş dedi. Normalde zaten e, o muhabbetten dolayı uyarı da gelmiş. Demiş hani herkes aynı yöne kurulmasın diye. Atıyorum gidişli gelişli bir bölünmüş yol varsa ikisi bu tarafa kuruluyorsa gidiş yönüne, ikisi geliş yönüne kurulması gerekiyormuş. Öyle bir muhabbet varmış. O adam o elli dakika içindeki yediği radarların tek sebebi zaten sınırını geçmiş, orası ayrı bir konu ama yani dört radarın da peş peşe aynı yönde kurulmuş olması. En büyük sebep oymuş orada. Onu da sordum çünkü ben. Trafik polisi arkadaşınızın olmasının en iyi yanı yeme ihtimaliniz olan cezaların hepsini yer misiniz, yemez misiniz direktmen öğrenebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı da var. Onun dışında Bu bayramda çok gündeme geldi. İşte otuz tabelasının altına tak diye radar arabası. elli tabelasının hemen arkasına on metre gerisine radar arabası falan konumlanıyor diye. O muhabbet konusunda da zaten hani gündeme gelince hemen üst makamlardan o konuda da bir şey gelmiş, uyarı gelmiş. Hani o kadar da şey yapmayın falan vesaire diye galiba. Ama cezaları yiyenler yedi mi? Yedi. Afiyet olsun. Geçmiş olsun. Neyse ki bu bayramda uzun yola gitmemi gerektirecek bir durum yoktu. Çünkü ben kesin yerdim yani, bir şekilde eminim. Niğde'ye gidiyor olsam belki yemezdim de Ankara'ya falan gitmem gerekseydi, gidiyor olsaydım yani kesinlikle yerdim ben o cezayı, eminim. Zaten Ankara'ya her gidişimde bir ceza yiyip dönüyoruz. Bunlar genellikle park cezası ya da böyle ucu ucuna bir radar cezasına falan düşüyorum. Hmm. Yeni X. Yani radarla ilgili muhabbet bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi bu yeni radar cihazlarında, ha bu arada şey var. İşte ben radara girdim. Hemen arkasına, radar arabasının arkasına gittim, ileride durdum geldim. Memura sordum işte radara girdim mi girmedim mi falan filan muhabbeti var. Memur size e, girmedin diyorsa bile inanmayın. Girmiş olma ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü şöyle bir durum var. Ben, arka, ben arkadaşıma da sordum. Hani dedim ki ben dedim cezayı mesela dedim, radara girdiğimi düşündüm dedim. Durdum geldim arkana dedim. Ya işte girdim mi diye sordum. Ne yapıyorsun dedim. Ben dedi girmedin deyip dedi gönderiyorum dedi. Çünkü dedi, girdin desem dedi. Şimdi bana orada dedi on saat dedi. Ya işte yazma şöyle böyle vesaire diye dedi. Çene çalacak dedi. Hem işimi yapamayacağım dedi. Hem dedi durduk yere dedi birbirimizi yoracağız diyor. O yüzden dedi ben dedi girmedin deyip dedi göndermeyi tercih ediyorum dedi. Radara girdiğiniz halde bile ceza yiyip yememeniz tamamen içerideki memurun inisiyatifine kalmış bir durum. Yani çünkü radar cihazı öttükten sonra yeni sisteme mesela ceza yazılsın evet hayır diye soruyor ya, oradakine hayır'a basarsa yine yemiyorsunuz. Eski sistemde de yani siz yine radara girdiğiniz zaman sizin bilgilerinizi sisteme işletmezse ya da işte atıyorum arkadaki çevirme ekibine anons etmezse siz yine radara girmemiş oluyorsunuz. Bu tamamen aracın içinde oturan kişiye bağlı. Öyle bir durum var. Hani eğer yeterince yalvarırsanız ya da işte yeterince şeyse, iyi niyetli birisi ise belki radara girdikten sonra durup dön, döndüğünüzde iptal de edebilir. Eğer hemen çat diye sisteme düşmüyorsa. Çünkü bazı memurlar iki kişi çalışıyorlar radar arabasının içerisinde. Birisi kaydı izliyor, diğeri elinde tabletle direktmen çat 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 girenleri direktmen yazıyor. Öyle olduğu zaman zaten bu arada sisteme düştükten sonra geçmiş olsun. Ona bir şey yapamıyorsunuz.
Eğer radara kesinlikle girmediğinizi düşünüyorsanız ve elinizde bunu kanıtlayacak bir şey varsa ancak o zaman iptal ettirebilirsiniz radar cezanızı ya da başka bir trafik cezanızı. Çünkü e, benim öğrendiğim kadarıyla trafik cezalarına vesaire memurun beyanı esas alınıyor. O yüzden sizin elinizde bir video kaydı vesaire yoksa ceza iptal ettirmeniz daha zor. İşte ya da bu kırmızı ışık cezasıdır falan, işte kamera kaydı olması lazım ya da araç içi kameranız olması lazım ki bence araç içi kamera kesinlikle şart oğlu şart bir şey. Ben de dedeyi almayı düşünüyorum. Hem öne hem arkana, arkaya güzel bir kombinasyonla bir şey denk getirebilirsem alacağım büyük ihtimalle, çünkü Adana'da da şart. Yani geçen gün Urfa'daki arkadaşımın aracına park halindeyken vurmuşlar ve kaçmışlar. Çok bir şey olmamış ama yani vurmuşlar ve kaçmışlar. Ne bir numara bırakılmış ne bir şey. Sis farı çerçevesi falan düşmüş. Kırılmış. Yani düşmüş, düşeni de ortadan yok etmişler. Parça da yok çünkü ortada. O yüzden böyle durumlarda gerçekten hayati bir unsur park kamerası. Benim şu anki kullandığım kameranın da aslında öyle bir modu var. Ama ben zaten bizim de de şeyde duruyor. Kapalı garajda duruyor. Kapalı garaj dedim. Avluda duruyor. Yarı kapalı. O yüzden sıkıntı olmuyor. Gerçi bizimkine de bir kez sol arka çamurluğun olduğu yer, daha doğrusu sol arka direğin olduğu, C sütunun olduğu yer var. Oraya birisi yumruk atmış diye tahmin ediyorum. Boyada hiçbir kusuru yok ama içine göçmüş orası. Henüz yaptıramadım. Mesela ben de onu kimin yaptırdığını bilmiyorum. Elimde video kamera kaydım olsa belki onu bulurdum. Neyse, kısaca radarlarla ilgili muhabbet böyleydi. Sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlarda belirtin. Ben de arkadaşa direktmen sorarım, öğreniriz. Haydin, hoşça kalın, görüşürüz.